Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün Chrome alternatifi web tarayıcılara geri döneceğiz arkadaşlar. Ve bu tarayıcılardan bir tanesinden söz edeceğim size. Belki hiç duymamış dahi olabilirsiniz ama gerçekten de oldukça hızlı ve hafif bir tarayıcı. İsterseniz lafı fazla uzatmadan, sizi de fazla merakta bırakmadan hemen videoya başlayalım. Tarayıcımızın adı belki tanıdık gelecektir bazılarınıza, ghostery Dawn. Ghostery arkadaşlar, bakın buradan şöyle hemen yeni sekmede açalım. Ghostery arkadaşlar, bakın daha önceden de ghostery nokta com tarafından geliştirilmiş bir gizlilik ve reklam engelleyicilik üzerine bir uzantıydı. Uzantısı da hala mevcut. iki milyonun üzerinde indirilmiş ve tamamen de gördüğünüz gibi güvenli. Şimdi bu ekip arkadaşlar bir web browser geliştirmişler ve adı da ghostery Dawn. İsterseniz sayfayı şöyle Türkçe'ye çevirelim. Bu arada linkleri de açıklamaya koyacağım. Bakın diyor ki arkadaşlar, gizlilik paketiyle dolu. Tamamen akıllı reklam engelleme. Bütün reklamları engelliyor bu arada. Hem web sitelerinde hem video oynatma sitelerinde, YouTube gibi. Daha hızlı sayfa yükleme. Gerçekten ben test ettim, bayağı iyi. yüzde yüz açık kaynak kod. Bakın buradan tıklayarak açık kaynak kodunu GitHub üzerinden görebilirsiniz buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün açık kaynak kodları burada. Ve gördüğünüz gibi izleyicileri de arkadaşlar sizi anonimleştiriyor. Yani izleyicilerin izlerinde sizi anonim hale getiriyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Buradan diğer tarayıcılardan ayıran farkın ne olduğunu açıklarken şöyle bir tanım kullanmışlar. Demişler ki ziyaret ettiğiniz sitelere izleyicilerin yerleştirilmesini, yani bu takipçilerin, tracerların yerleştirilmesini engelleyen izleyici engelleme özelliği ve herhangi bir izleyicinin eline geçmesi durumunda kişisel verilerinizin kişisel olarak tanımlanabilir bilgilerinizi anonimleştiren ek yeteneğimiz olan izleme önleme olarak bilinir. Yani farkı bu arkadaşlar. Bunları şifreliyor ve dolayısıyla karşı tarafın eline geçse dahi kullanamıyor. Bu arada arkadaşlar bu ghostery Dawn web tarayıcısını indirmek tamamen ücretsiz ve kullanmak da tamamen ücretsiz ama ekstra özelliklerine erişebilmek için bakın aylık veya yıllık bu şekilde bir subscribe, yani abonelik sistemi var. Şimdi arkadaşlar tarayıcıyı dediğim gibi indirmek ücretsiz ve kullanmak da ücretsiz. Hemen şöyle tekrar gelelim. Bakın buradan İngilizceyi seçip download deyip klasik kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Ben kurdum. Hemen tarayıcımıza bakın şuradan gelelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir arayüz ve buradan neyi engelleyip neyi engellemediğini size gösteriyor. Hemen bir şey göstereceğim size. Diyelim ki arkadaşlar buraya Wikipedia yazıyorum. Bakın şurada gördüğünüz gibi hemen üstünü tıklarsanız diyor ki bir tane reklam, iki tane C D N, bir tane de uzantı var diyor bakın bu web sitesinde. Veya arkadaşlar başka bir şey aratalım. Mesela YouTube'u aratalım. YouTube'a geldik. Burayı tıkladık. üç tane reklam, iki tane site analiz uygulaması, beş C D N, bir tane audio video player, bir essential, bunu ben de bilmiyorum ne olduğunu. İşte bir sosyal medya, bir uzantı. Buradan da istatistiksel olarak da görebiliyorsunuz Who Tracks Me üzerinden de neyin ne olduğunu bakın. Yani takipçileri size gösteriyor. Bunu da arkadaşlar reklamları da engelliyor bu arada.
Bakın gördüğünüz gibi reklam çıkmıyor videoda veya bakın başka bir videoyu tıklayayım. Gördüğünüz gibi reklamları engelleme özelliği var. Buradan da arkadaşlar zaten bunları açıp kapatma gibi özellikleri var arkadaşlar. Bakın şuradaki köşedeki yere geldiğinizde aç kapat gibi bakın detaylı görünümlerini buradan görebiliyorsunuz. Sizi takip eden nedir? Bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada da arkadaşlar ana sayfaya geldiğinizde, yani varsayılan olarak ayarladığınız sayfaya geldiğinizde burayı da tıkladığınızda yine arkadaşlar burada da totali gösteriyor size. Yani işte üç tane reklam engelledim diyor. İşte üç tane site analiz programı engelledim. beş tane C D N engelledim diyor. İşte iki sosyal medya engelledim. Bir işte müşteri interaction, herhalde iletişim gibi bir şey, öyle bir şey engelledim diyor. Buradan yine Who Tracks Me'den tıklayarak da görebiliyorsunuz. Sizi oraya yönlendiriyor. Şimdi bu tarayıcı anladığım kadarıyla Mozilla motoru üzerinden geliştirilmiş. Yani yine aslında gizlilikle ilgili bir tarayıcı olan Mozilla Firefox üzerinden geliştirilmiş. Nereden anladın diyeceksiniz. Bakın uzantılar sayfasına girdiğimde bizi Mozilla'nın buradaki uzantılar sayfasına gönderiyor. Buradan da arkadaşlar istediğiniz Mozilla'daki uzantıları buraya ekleyebilirsiniz. Herhangi bir kısıt yok o açıdan. Onu da sevdim diyebilirim. Ayarlar açısından çok büyük bir fark yok ama hız açısından arkadaşlar bakın mesela bir siteyi tıkladığımızda gerçekten açılması neredeyse Chrome kadar hızlı ve ekstra olarak reklam ve takip engelleyici özelliği bulunmakta tarayıcının. Umarım işinize yarar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.